Tamam.
<laughs> Bak şimdi. Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar.
Selam çocuklar. Her zaman çocuk kalan.
Sağ tarafımda Çaça, sol tarafımda Zeyze ile birlikte demek isterdim ve YouTube'dan bir takipçimiz bizimle birlikte ve takipçimizin istediği oyuna geldik.
Hepinize evet.
Asla bilmiyorum ben bu oyunu, <laughs> takipçimizin yönlendirmesiyle çekeceğim. Ne yapacağız?
Büşra seni seviyoruz.
Ne yapalım?
Gel.
Büşra'ya yazın, ne yapalım? Chat'ten yazın. Bizi yönlendirsin ona göre.
Yazdım ben.
Zıp zıp.
Zıp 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 zıp.
<laughs> O da zıplıyor.
<laughs> Çok tatlısın Büşra.
<laughs>
Gel.
Chat'e yaz bakalım. Büşra bizi yönlendir. Bu oyunda ne yapacağız yaz.
Ne yakacağız oldu.
Ne yakacağız mı? <laughs> Roma'yı. <laughs> Benim evime gidiyoruz. Ay ben ne kadar güzelim. Bak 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 bak. Bak.
Bu arada yerde kutu görürseniz o kutuyu toplayın. Para kazanıyorsunuz.
Ay. Ay.
Keşke ortaklık olsaydı ya.
Bu evleri büyüteceğiz diyor anne.
Nasıl büyüyecekmişiz?
Gel.
Ben de kendi evime gidip silah alayım.
Bir şeyler açarak para gelecek şimdi.
Ben de gidip silah alayım da size söylemeyeyim.
Para al evi yap diyor annişkom.
Topluyoruz bakalım. Çoğalsın.
Anne bir şey demeyi unuttum mu sanki?
Ne demeyi unuttu?
Arkadaşlar eğer bizle oynamak istiyorsanız.
Evet, YouTube'dan bizi ekleyebilirsiniz. YouTube'a yorumlara Roblox adımı sabitliyorum. Arkadaş olabilirsiniz benimle. Ben de zıplayayım. Videomuzu beğeniyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok önemli. Yeni videolar çekmem için topladım paralarımı. İyi.
Şimdi buradan bunları açacaksın.
Halı satın aldık.
Aa, aa, çok tatlı.
Aa, aa. <laughs> Sarı oldum.
Büşra nerede?
Neredesiniz?
Kendi evinde Büşra.
Silah satın aldım. O neydi kız?
Anişkom ben Büşra'nın evine gidiyorum.
Sana ne silahları çıktı anne?
Şimdilik.
Oo.
Burası mı Büşra'nın evi?
Evet, yanındaki.
Mor.
Benim favori unicornum.
Onun parasını çalamıyor muyum?
Hayır.
Ya ama neden?
Boş evlerin parasını çalabiliyorsun para biriktiyse eğer.
Ne vuruyorsun ya? Değil mi? Bak beni öldürdü.
Aa,
Ne biçim ölmek bu ya?
ben de kardeşimi öldüreceğim.
Ne biçim öldüm ben ya?
Ya.
Neden beni böyle öldürdün ki?
Abla alın diyor. Kılıç alın diyor.
Aa yazdı çete.
Neredesiniz? Ha, ben kendi evimde doğdum.
Sen görürsün şimdi. Neredesin lan Çaça?
<laughs> Sessizlik oldu bir an.
Çaça'yı bir bulursam.
Aynen.
Anne bul bakalım gelebiliyor mu? Girebiliyor musun evime?
<laughs>
Anne gel gel, ben kırmızıyım.
Wow. Büşra'nın evine girdin annişkom.
Evet.
Anne gel beni takip et.
Aa!
İntikamımı aldım diyor galiba.
Ne? Ne biçim öldüm?
<laughs> Abla açsaydım diyor. Arkadaşlar. Ay. Anne gelsene. Dur ben sana geleyim.
Gelmiyorum, ölüyorum ben. Beni hep öldürüyorlar.
Büşra gelsin.
Anne gel saldır bana gel.
Ben de kendi evime kaçar.
Gel anne saldır.
Nasıl vurduğumuzu bilmiyorum ki. Nasıl vurduğumuzu bilsem. Bak ya, vurma!
Üzerine tıklayacaksın.
Anne silah alacaksın, ekrana dokunacağım.
Ya!
Kaç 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 kaç.
Anne bana bu pony gelmiş.
Neden böyle şeyler yapıyorsun?
<laughs>
Param bitti.
Yoldaki paraları da toplaya toplaya gidiyorum yalnız.
Parçalarım hala yerde.
Büşroş.
Lan.
Hı, hadi gel gelebiliyorsan şimdi.
Ne yaptın?
Arkadaşlar. Niye yeni yazdı bilmiyorum.
Oo, evim çok iyi.
Evet.
Ben para birikmesini bekliyorum. Para birikmesini beklerken de size saldırıyorum.
Ne yazmışlar? HGHB ne yani?
Hoş geldin yazmış. Birisi daha gelmiş. Galiba.
Büşroşko nerede?
Anneciğim canlı yayın açmayı hiç düşünüyor musun?
Şimdi değil. Aa, beni götürüyor.
Kardeşim.
Hayır. Ben de senin evinin parasını çalacağım.
Gir bakalım girebiliyorsan.
Bak biraz ortalık karıştı galiba. Arkadaş bulmuşsun hemen yazmışlar.
Darılmayın.
Ya. Ya çok üzüldüm şu an.
Kardeşim git. Beni öldürdü ya.
Yerler hep buz, hep buz.
Öldürdüm o kızı. Ay, çok kötü oldu.
Büşra'yı mı?
Hayır, Büşra'nın arkadaşını.
<laughs>
Bana küsecekler.
O zaten seni tanımıyordu kendi.
Bir dakika.
<laughs> Abla dur abla. <laughs> O kankam.
Lan.
Ay kızın kankasını öldürdüm yanlışlıkla. <laughs>
Büşra özür dileriz.
Büşra eğer bu videoyu izliyorsan.
O da beni öldürmeli şimdi.
Aa!
<laughs> Sen beni öldürür müsün? Ben de seni öldürürüm oh.
Ben seni öldürmedim ki.
O da seni öldürdü daha doğrusu.
Hı?
<laughs> Pardon yazmış çağıracak.
Pardon. <laughs>
Galiba sana saldıracaktı anne.
Çok iyi ya. Bir dakika ben evime girip şuradan. Evime gidiyorum. Arkamdan gelin kızlar. Geçtim.
Arkandan niye gelelim?
Bir dakika bayağı param birikmiş. Şuraları bir açayım. Değil mi?
Di.
<laughs> Dedi.
O anne ikinci katı açmışsın.
Evet ben çok hızlı ilerliyorum. Merdivenlikten birileri çık.
Ben ilerlemiyorum.
Ben de ikinci katı açtım.
Oo, damlalık, bu damlalıklar ne işe yarıyor acaba?
Damlalıklar sana para kazandırıyor.
Güzel, bayağı hızlandı o zaman. Bir yazayım bakalım. Efendim diyeyim.
Ya!
Tamam o zaman ben artık kaçar. Son kez öldüreyim.
Ya yeter artık ya.
Tamam zaten vuramıyorum. Hadi görüşürüz.
Sen görürsün şimdi.
Öldürdü mü seni?
Sen görürsün şimdi. Gel de buraya.
Anne, anne evinin içine bir baksana.
Her yerimi kırdı, döktü, dağıttı.
Hayır anne, evinin içinde bir şey daha var.
Aa, bu kim?
Buz yok mu sence senin evinde?
Ne buzu?
Mavi mavi.
Dünyanın en tatlı unicornuna sahibim.
Ha?
Var işte ama ne olduğunu bilmiyorum. Üst katı da açtım.
İşte onlar benim döktüğüm buzlar.
Ya bitti. Param bitti.
Benim de.
Ne yazmışlar chat'e?
Ben alt katta sürekli birileri var benim. E çıkın lan evimden. O benim evim ya. Kim var? Büşra ve arkadaşı Büşra var. Ne kadar güzel Büşra ve Büşra. <laughs>
Kaç. Özür dilerim. Anne senin takipçilerin ne kadar çok şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Seni savunuyor.
Kanalının adı ne diyorlar annem.
He?
Kanalının adı ne diye sordu.
Roblox ismimle aynı.
Nasıl ya? Öbür çocuk diyor o zaman. Çünkü Büşra biliyor.
Evet, diğer çocuk diyor. Evet, diğer çocuk.
Büşra YouTube'dan geldi zaten.
Büşra'nın kankası diyordur annişkom.
Zaten.
Hiç tanımadan YouTube videoma konuk oldu şu an.
Oyundan çıktı galiba.
Büşra hayatım olmuş.
Bana arkadaşlık istiyor misin please demiş.
Anne bir şey diyeceğim. Anne.
Evinize geliyorum.
Anne. Acaba bu videoyu izleyen herkes senin suratını görmek istiyor mudur?
Bilmem, belki istiyorlardır. Belki de istemiyorlardır.
Anne kaç abone olunca göstermek istiyorsun?
Şu an abone sayım 15.000 küsuratı var. Yaklaşık 100.000 abone olduğumuzda
Yüzümüzü göstereceğiz.
yüzümü sizin değil, sizinkini
200 binde.
500.000'de.
Yuh.
500.000 abone olursak gösterebilirim.
Yuh.
Vallahi şaka, vallahi şaka, vallahi şaka yaptım.
Anne birazcık üst katını dağıtabilir miyim?
Sen gel buraya, seni ben bıçaklayacağım. Bıçağım yok. Gidip bıçak almam lazım.
Büşra'yı mı?
Çaçayı. Bir intikamımız var Çaçay'la. O beni biraz önce öldürdü.
Tamam anne.
Büşra'nın arkadaşı, ben senin adını bilmediğim için sana hitap edemiyorum.
Neredesin anne?
Sen gel buraya. Ana, gene öldüm.
<laughs>
<laughs> Ulan hep bana oluyor ya.
Benim silahım daha güçlü. Benim silahım daha güçlü.
Sen öyle san. Ceboloz.
Nerede o?
Dışarıdayım.
Karşıda.
Neredesin sen? Gel buraya gel korkak.
<laughs> Öldü.
Gel gel yanıma gel gel. Sen mi öldürdün?
Ben öldüm.
Gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma oğlum.
Gel gel evime kadar gel anne. Evimin içine gir.
Oha, tüm herkes senin peşinden geliyor. Ben de.
Evimin içinde ölmek istiyorum.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Evimin içinde ölmek istiyorum.
Sen gel buraya gel. Koşma la, dur la dur. Dur.
Evimin içinde ölmek istiyorum. Gel. Gel.
Gel buraya.
Gel evimin içine gel. Gel.
Allah.
Seni. Hain seni. Kandırıldım. Bir daha gel de göreyim ben seni.
Yeni silahlarımla geleceğim, merak etme.
Gel de ben sana bir
Ok var.
Bu sefer daha güçlü geleceğim.
Biri <laughs> kapıda öldü. <laughs> Kim öldü kapıda?
Sen.
Hayır, başka biri öldü.
Kim?
Bilmiyorum. <laughs> Bir kırmızı var.
Aa, her yerime ok girdi.
Hadi açayım kapımı da gel.
Sence kim girdi de oku?
Ya. Aha, aha.
Yeter artık ya, öldürme.
Ok atıyor bana.
Kaleme yaklaşırsanız ok yersiniz.
Hayır. Videoda mısın şu an diyor anne.
Evet.
Öl artık ya.
Zeynep kaç demiş. Ha, kaçayım.
Bir dakika şuradan.
Buraya yaklaşırsanız saldırırım.
Demek sen. Senin o kafanı koparacağım ben.
Anne sen neredesin?
Evimdeyim.
Nasıl koparacaksın anne evinde? Uzaktan da saldırabilirim ki ben sana. Tamam. Anne yürek yedim, yanına geliyorum.
Gel lan.
Geldim.
Gel lan. Gel sen.
Kaç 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 geliyor.
Evine kaç.
Kaç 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 kaçamıyorum, evi tutturamıyorum. <laughs>
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi?
İntikam alınmıştır yeğen.
Anne bekle.
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Kapı kapı.
Anne. Aç.
Gir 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 de kapatalım.
Girdim. <clears throat> Anne bana bak. Büşra'nın evinden çaldım.
Ne çaldın, o ne?
Karakter.
<laughs>
Pony oldum ben. Özür dilerim Büşra. Sen de benim evime girip çalabilirsin.
Benden ne çal? Nasıl çalıyor?
Gel yukarıya.
Yukarıda annemin şeyi yok ki.
Evet anne
Açmadım ki.
Büşra da beni öldürdü ya.
açmamışsın. <laughs>
<laughs>
Ya Büşra yeter artık, sizin benden nefretiniz ne ya?
Aa, öldüm. Ya.
Zaten videoda da hep dışlıyorsunuz ya.
Biz seni dışlamıyoruz. Kendin dışlanıyorsun.
Yalan atma. Tüm seyirciler bence benden nefret ediyor.
Hayır. Bir kere çok tatlısın sen.
Benden nefret edenler bu videoya...
Değil anne. Seni öldüren kişiye tatlısın mı denir?
Olsun. Çok korktum, çok korktum <laughs> diye.
Arkadaşlar eğer bu videoyu beni seviyorsanız bu videoya yorumlara Çağlar Kral yazın.
Büşra ile Büşra'nın arasını <laughs> bozduk. O biraz komik oldu ama bilerek olmadı Büşra.
Nasıl bozdun?
Onun kankası.
Kanki beni unuttun diyor.
Ha? Tosun.
Hayır, unutmadı. Sadece şu an bizimle yeni tanıştığı için biraz heyecanlı. Birkaç güne kadar devam eder.
Aynen.
Bir dakika, şu ağaca çıkılabiliyorsa çıkarım. Tamam.
Şu üst katı tamamen bitirip kaç katlı yapabiliyoruz ki binamızı?
4-5 katlı yapılı olur diyor.
Tamam, ikinci katı bitiriyorum.
Anne çabuk yukarı çık.
Tamam.
Neden?
İşte.
Yo.
Seni oklayacağım.
Anneye. Aşkım.
Çıktım.
Bir tane yükseltici satın aldım. Ne olacak?
Evinin duvarlarına bir baksana.
Oy, çok güzel bir silah buldum he.
Anne ben ikinci katı açtım.
Işık. Işık saçıyor, ışık.
O silah mı?
Ne diyor Allah'tan YouTuber ve Zeynep'le arkadaş olmuşsun diyor.
Evet.
Ama öyle deme ya.
Arkadaş mı?
O şu an ilk kez geldiği için çok heyecanlı. Yani ben olsam ben de heyecanlı olurdum. Bunda bir şey yok yani.
Saldıramaz ki, saldıramaz ki.
Açılmamış duvarlar kaldı.
Nay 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 nay.
Bir duvar daha var. Bu katı bitiriyoruz.
Saldıramaz ki, saldıramaz ki.
Ve
Hayır diyoruz.
Siz evde misiniz?
Ben kendi evimin katını bitiriyorum.
Anne bir kapıyı açabilir misin? Bak silahsız giriyorum. Bak silahsız. Elimde silah yok.
anne sen Büşra'nın arkadaşını öldürdün ya. O yüzden şu an.
Bilerek öldürmedim ki yani arkadaş olduğunu bile bilmiyordum. Kapımda kim var?
Büşra ver.
Onu robot mu sandın?
Büşra ile ben var.
Açayım mı kapıyı? O beni öldürmeyeceksen. Hadi gelin.
Öldürmeyeceğim.
Siz ne yaşıyorsunuz 2 saattir Allah aşkına?
Ben senin kıyafetini çalacağım.
Daha kıyafet açmadım ki. Açmış mıyım?
Açmamış. Açmış. Anne aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
Oy ne kadar güzel oldu.
Kapıyı aç anne.
Niye vurdun öldürdün?
Anne kapıyı aç.
Bir dakika.
Niye vurdun öldürdün?
Ya.
Ben mi?
Evet.
Bilerek olmamıştır.
Bekle geliyorum. Büşra girdi eve, ben giremedim.
Herkes girdi.
Ben giremedim.
Açık zaten kapım.
Tamam. Büşra dans ediyor.
Anne kapıyı aç.
Büşra'yı öldürdün anne.
Ya yanından geçerken çarpıyordur. Ben özellikle bir şey yapmıyorum.
Özür dilerim yaz.
Bu oyunu asla bilmiyorum zaten.
Büşra'ya özür dilerim yaz.
Anne.
Özür dilerim Büşra yaz.
Uzaklaş.
Özür dilerim Büşra. Bilerek olmadı.
Kardeşim morarmış.
Bir kostüm de ben alayım be.
Morarmadım.
Aa! Kendim öldüm.
İçeceğim var.
Nasıl oldu o iş?
Arkadaşını öldürmüş.
Ya beni öldürdüler.
Hayır git. Ay.
Üçüncü katı satın alacağım ve son kez üçüncü katı satın alıyorum. Devamını daha sonraki videoda çekeceğim.
Anne devamı yok. Oyundan çıktığın zaman baştan başlıyorsun.
Nasıl? Hayır ya, kaydoluyordur.
Olmuyor.
Olmazsa o zaman yeniden baştan yaparım. Üçüncü katta.
Açarsın videoyu.
Nedendi ki? Sebebi neydi ki yani? Neden beni öyle öldürdün ki?
Anne 5 dakika bekler misin?
Finalde şöyle komik bir bitiş olsun diye.
Benim karakterimi nasıl çok merak ediyorum. O yüzden beni 5 dakika bekleyeceksin.
Üçüncü katı. Yapma! Yapma lütfen!
Evet.
Hayır ama ya zaten zor çıkıyorum merdivenleri.
Tamam bu sondu.
Evet kardeşim, annem cidden zor çıkıyor merdivenleri. Biraz
Tamam bu sondu. Ben sadece yanıyorum. Beni evinize alın.
Büşra arkadaşlığımız bitti mi diyor.
Bak.
Eyvah.
Yaz. YouTube'daki bizi izleyenlere söylemek istedikleri bir şey var mıymış?
Ya. Üçüncü katı açtım. İki arkadaşın arasını bozduk. İki katlı ev yaptık.
<laughs> Videodaki her şeyi yaptık yani.
Yapmamız gereken her şeyi yaptık gibi ama arkadaşın arasını bozmak kötü oldu ya.
Zeynep'le maşallah kardeş gibisin demiş.
<laughs>
Arkadaşlar ben onu tanımıyorum. Daha bugün tanıştık. Evet. <clears throat> Ama olsun. Kavga etmeyin.
Videomuzu izlerse eğer diğer kız, diğer takipçimiz.
Evet. Kesin izlemez de olsun.
Eğer izlerse sonuna kadar acaba ne düşünecek çok merak ediyorum. <laughs> Yani şu yazdığı cümlelere evime biri girdi. Sen kimsin? Sen kim?
İçeri koş, yukarı çık.
Başka birisi gitti.
Anne yukarı çık. O senin karakterini almak istediği için yaptı.
Aldı da.
Sen de karakterini alsana.
Bu neydi ki?
Karakterini al. Karakter.
Karakterimi alınca şey oluyor.
Ne?
Ölüyorum. Niye öldüğümü bilmiyorum ama.
Ben Büşra'nın karakterini alacağım.
Ölünce karaktere dönüşüyorsun ama.
Çok tatlıyım.
Ben daha tatlıyım.
Üçüncü kat finalmiş anne, oynayalım bence.
En tatlı benim. Çok uzun oldu videomuz.
Evet.
Olsun anne. Üçüncü kat bence final olsun.
<gasps> Aa, Büşra oyundan çıktı.
Neden?
Bilmiyorum. Anne kapıyı aç.
Açık zaten.
Tamam. Bak ben daha tatlıyım.
Aranızda kim kaç seviye?
Anne atma. Ben 10 seviyeyim.
11. Anne? Anne sen kaç seviyesin?
8.
8.
Gel buraya gel. Sen benim karakterimsin. Beni çaldın gidiyorsun taklitçi. Gel buraya.
Kim?
Ben Büşra'nın karakterini çalmıştım.
Kaçma kız.
Büşra oyundan çıktı.
Arkadaşlar bence bu video burada bitsin. Çok sıkıldık, yorulduk.
Bana vurma anne. Anne!
Şu kıza vuruyorum.
Bana atıyorsun. Allah. Bekle ben Büşra'nın kankasının yanına gidiyorum.
Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.
Bye bye.